Çok güzel rengi var. Evet, bunu burada indi sıkıştırdı. Derenin içinde yakalamış. Zaten bugün hep dere işleri geziyoruz. Hiç bir iki sırt gezdik ama yok bir şey. Çok kuvvetli bir lodos var. Dere içinde yok. Aferin sana indi. Bravo oğlum.
Suya mı düşmüş ustam?
Evet, buraya düştü.
Evet.
Kanat kırığıydı, öyle gidiyordu. Yavru, siyah yavru aport yaptı.
Maşallah o bugün iyi ya aportlarda.
Daha ilk defa çıkartıyorum bunları. Bir iki gezdirdim ama daha çocuk bunlar. Beş altı aylık daha köpekler. Ya bakalım. Ha bakalım. Ha ha. Giovanni Cassano. Aç bakalım dayı, aç.
Cassano ilk kuşu da o aportladı değil mi?
Evet, evet.
Güzel. Bravo.
Heh, bunlar yavrular ya, daha beş altı aylık bunlar. Büyüyecekler, sene avcıyız.
Hadi bakalım.
Evet. Bir an, bir an korktum. Yamada çocuklar var, böyle yerdeyiz, tamam mı? Aldım, tam tetiği çekecektim, bıraktım. Bıraktım. Ben bırakınca durdum. Yürümedim böyle kuştan, tamam mı? Yürüyordum böyle kuştan, tetiği. Yürürken böyle onları hissettim. Bıraktım. Geçtim, tetik çektim ama durarak tetik çektim. İkinciye bıraktım, geldi burada. Zaten takip ettim. Tam namlunun üstündeydi.
Çatakta da iyi kaldı ikinci o zaman.
Evet, evet. Ağacın üstünde kaldı.
Zaten küçücük böyle bir çamın altına girmiş kuş. Oraya duruyor.
Bak farkındaysan sabahtan beri geziyoruz ama hep şey, dere işlerinde.
Dere içleri. Lodos abi sıcak. Hava sıcak. Serine kaçıyor.
Abi çok sıcak be. Demin yukarıda var ya, piştim ya, piştim. Yürü, yürü. Yürü git kardeşlerinin yanına, yürü, yoruldun mu?
Onlar da yoruldu bugün. İn çık in çık çatakları yavrular.
Çık bakalım yukarıya hadi.
Hadi.
Çık yukarıya. Çocuklar nerede, onlara bakalım.
Onlar yukarıda.
Haydi. Ben tüfeği bir yere bıraktım.
Böyle gidelim abi. Burada patikada tüfekleri.
Nerede?
Patikada hemen üstümüzde.
Benim, benim.
O da orada. O da orada.
Hey hadi, hadi, hadi. Hava gittikçe ısındı. Kuş da yok, dere işlerini arıyoruz ama. Çıkardık dört beş tane kuş ama. Kıymetsiz. Kar çok lodos. Koparıyor ortalığı. Evet. Adem ne tarafa? Dere boyu mu?
Merhaba ya.
Böyle. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin bakalım.
Eyvallah. Sağ olun.
Bugün biraz zorlanacağız ama. Zorlanacağız ama artık. Birkaç gün kaldı. Bundan sonra belki bir iki domuz avına giderim. Aslında çok güzel domuz avları çektik bu sene. Bugün de domuza gitmem lazımdı ama şeytana uyduk. Hadi bakalım, hadi rast gelsin. Hadi yürü bakalım birader.
Gidelim abi.
Çok sıcak Süleyman abi. Çok sıcak, köpekler sulardan çıkıyor. Şuradan dere boyundan dere içince kuş yukarıda yok. Sırtlarda yok. Dere içinde hep kuzey tarafında. Sulak yerlerde. Buralarda kuşu bulabiliyoruz. Devam. Hadi usta.
Devam mı patikayla?
Devam.
Tamam Adem abi. Devam. Rastgele.
Haydi Fatih. Haydi Fatih. Ceyhun köpeğin biraz öndedir ha, dikkat et. O da sağa, dereye doğru bir yerden kalk. Dikkat et. Önünde kuş. Yürü kuş.
Bak orada duruyor bak Süleyman abi. Berma. Haydi.